Şimdi, hoş geldin Esin'cim.
Hoş buldum.
Şöyle ki, ne oluyor biliyor musun? Bana yarışmacıların listesi geliyor. Onların o hafta ne yapacaklarını söylüyorlar. Ben de bakıyorum, hazırlanıyorum ya önceden ne olacak acaba diye. Esin'in yanında Chucky'nin gelini yazıyor. Ben de ona göre diyorum ki ay öyle bir acayip gelecek ki, öyle korkunçlu gelecek ki aklınız yerinden çıkacak diye anons yapıyorum.
Aa, yok, korkutmak istemedim çok fazla.
Evet. Korkutmak istemedin.
Aa.
Chucky'nin gelini mi oldun?
Yani inşallah. Chucky'yi bulamadım ama olacağım gibi.
Hı. Peki lens olmasa Esin diyeceğim ama gel bakalım. Meral.
Yani birincisi hem çizgi film karakterlerini yapmıyoruz. Kostüm.
Çizgi film değil Chucky.
Neyse çizgi olsun.
Hatta bir korku filmi.
Ama sonuçta çizgi karakterleri var.
Elektra'nın da çizgi karakteri var.
Ama herkes bunu bir film olarak biliyor.
Herkes de Chucky'yi bir film olarak biliyor.
Onu
Chucky diye bir çizgi film olamaz. Çizgi film çocuklara yöneliktir.
Esin, birbirimizi dinlersek anlaşabiliriz.
Ama sen bilmiyorsun. Bilmeden yorum yapıyorsun Meral'cığım.
Ben de görüyorum. İzlememiş olsam bile görüyorum. İkincisi arkanı döndüğün zaman ya da yan durduğun zaman senden hiçbir eser yok. Ki bence hafta içi böyle yani sensin, anladın mı? Chucky'den hiçbir eser yok. Yüzünü
Chucky değilim zaten. Chucky'nin geliniyim.
Chucky'nin gelinisin de orada görüyorum Chucky'nin gelinini de.
Hı hı.
Yüzünü de o şekilde makyaj yaptırabilirdin. Hafta içi bu şekilde gelsen gerçekten şık denebilecek bir kıyafete de sahipsin ama kıyafet kostüm değil.